David Komnenos, nihayet yollarımız kesişti. Seninle savaş meydanında değil de barış çadırında karşılaşmak kaderin cilvesi olsa gerek.
Sultanım, Trabzon yıllardır sizi bekliyordu. Direnmek isterdik ama güçlerimiz sizin ordunuza mukayyet olamazdı.
Karadeniz'in son imparatorluğunu almak, İstanbul'un fethini tamamlayan bir halkadır. Bizim derdimiz topraklarımızda fitne olmamasıdır. Halkına zulmetmedin, bu senin için bir avantaj.
Size teslim olmaktan başka yolum kalmadı. Ailem ve halkımın geleceği için merhametinize sığınıyorum.
Biz merhameti güçsüzlük değil, adalet sayarız. Şehrin halkına dokunulmayacak, saray eşyaların kayıt altına alınacak. Sen ve ailen Trakya'ya gönderileceksiniz. İmparatorluk devrin kapandı, sen de artık benim tebaamsın David.
Öyleyse tarihin bu dönüm noktasında karşınızda son Komnenos olarak eğiliyorum. Beni affetme yüceliğini gösterdiğiniz için minnettarım sultanım.
Başını eğme. Bir devrin kapanması yenisinin açılmasına mani değildir. Gidip çocuklarına söyle. Bir hükümdar yenilebilir ama onur teslim olsa bile kirlenmez.
Emredersin sultanım.
Şimdi Trabzon İslam'la şereflenecek.